Merhaba arkadaşlar, bugün kas oyunu oynayacağız. Biraz geçmiştim, şimdi şu kadar bırakmıştı.
Çocukların tarif ettiği yer burası efendim. Evet, çocuklar içeride komiserim.
Oo, iki yüz seksen lirayı yükseltmiş şurada on.
Biraz geri döndüm.
Ve saat gitsin, mis gibi oldu. Bak, arkadaşlar, şimdi arkadaşlar şimdi
Ne yapacağız? Sessiz ol.
şunu alalım, şunu alalım. <coughs> Şöyle bayağı
Metodu uygulayacağız.
şuna girmek istiyorum. Biraz
Sakallı jeneral ne demiş? Bu cehalet ancak tahsille mümkün olur demiş.
şöyle şöyle ya altı yüz liramız oldu. Aa.
Sakallı jeneral demiş çok.
Heh, şimdi arkadaşlar
Şimdi polisler böyle ortadan silahlardan böyle
şimdi bayağı şimdi buna katılan kim var kim var var ve başladık. Üç, iki, bir başla. Ben daha yüksekteyim. Arkadaşlar onu yendiğimizde para alıyoruz. Bunu biliyorsunuzdur, bayağı kişi oynuyordur. Bak on dört alıyor, ben otuz dört alıyorum. Bakın on dört alıyor. O biraz yavaş geliyor. O yani daha üç yüz olunca ben bir K aldım arkadaşlar. Kazandım şimdi. O, o kazandık ya, o kadar bize şey oldu. Şimdi bu kadar gücü satarsak K oldu, K'mız oldu. Şimdi al. Şöyle
Nasıl bir durum sonra?
alalım. Neden?
E komutan sensin abi, bir çözüm bulursun. Çok güzel. Bak, şurayı görür müsün?
Neden?
Güvercini diyorsun. Evet, mantıklı. O güvercini bu operasyonda kullanabiliriz. Ne güvercini?
O dokuz bin dokuz yüz.
Görmüyor musun yukarıda?
Şu an bayağı bir şey olacak. Ben bayağı bir şey almamız lazım arkadaşlar. Satalım yakalım çünkü şöyle direkt satmamız lazım. Tamam. Çünkü çünkü arkadaşlar bayağı fazla. Önünde ne var? Çekiç. Ben çekici yerden almıştım. Hmm, şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şu an bayağı şu bayağı büyük olmamız lazım. Şunlar gibi olmamız lazım. En az bayağı büyük olmamız lazım.
Hiçbir yere kaçamazsınız. Teslim olun. Yaklaşmayın. Yoksa olacaklardan biz sorumlu değiliz.
Şimdi
Oğlum, delikanlıysanız bırakın o çocukları.
Bizi gelin. Öyle kolay değil mi çocuk şey almak, rehin almak?
Şu yüz olunca
Heriflerin ellerinde silah var, görmüyor musun? Baba nasıl durayım ya?
hop arkadaşlar. Arkadaşlar,
Bırakın gidelim. Yoksa çocukları öldürürüz. Yok ya, tavuk mu öldürüyorsun? Kimi öldürüyorsun? Kırarlar senin kafanı. Evladım sakin ol biraz.
arkadaşlar pardon.
Baba nasıl sakin olayım? Baksana çocuklar silahlar almış abiler ya.
Şöyle arkadaşlar hemen.
Bana bakın oğlum. İşi daha fazla içinden çıkılmaz hale getirmeyin.
Arkadaşlar.
Gelin teslim olun. Yoksa çok daha kötü olur. Kan çıkması istemiyorsanız çekilin gidin.
Arkadaşlar şimdi.
Ya biz buradan çıkarız ya da çocuklar ölür.
Arkadaşlar pardon, az önce bir sıkıntı oldu. Ondan yani pardon. Şimdi arkadaşlar hmm, gücümüz beş gelmiş. Bayağı güçlü olmamız lazım arkadaşlar. Şunun kadar bile değil. Şurası en az yüz olacak.
Sağ ol abicim tarifini.
Şimdi
Gülübük.
on bin, on bin olsa yeter.
Ay canım benim. Sana bir şey olacak diye öyle korktum ki.
Ondan sonra şurası yüz olsun. Fit yazıyor ya. yüz olsun daha iyi olur.
Ne yapıyorsun sen? Fotoğraf mı çekiyorsun?
Hayır ya. Arkadaşımın numarasına bakıyordum. Silmiş miyim, ne yapmışım? Bakıyorum da operasyon bayağı güzel geçmiş.
Osman abiler maşallah bordo bereliler gibi anında hallettiler işi.
Oo, bakıyorum da bizi yükleyen yok. Bir de derler ki teyze anne yarısıymış. Niye anne yarıları Gülüm teyze? Ay seni yerim ben eşek sıpası. Oo.
Hiç beklediğim gibi çıkmadınız ha. Aslan gibi iki adam, zibidi iki tane herifle başa çıkamadınız ben. E, hadi gidelim artık. Hadi. Kurtuldular. Çocuklar kurtuldular. Gülübük sağ olsun Osman abi, Arif İbrahim bir de bu yeni çocuk e, ellerindeki böyle akasya ağacından yapılmış sopalarla akasya durayız ya.
Şunu satalım ve on üç.
Onlarla hırsızlara bir düştüler. Ben de ellemedim. Bir güzel dövdüler, dövdüler. Çocukları kurtardılar. Canımı sen canımı kurtardılar.
<laughs> Demek çocukları Osman abiler kurtardı ha? Peki seni benim elimden Osman abiler kurtarabilecek mi?
Ne diyorsun sen Gülübük ya?
Şunu demek istiyorum Sinancığım. Demek çocuklar kuaförde çalışamadı.
Gülübük ne yapıyorsun? Kendine gel be.
Demek çocuklar senin arkadaşının yanında çalışacaklardı.
Gülübük saçmalama, rezil oluyoruz herkese ya.
Çocuklar senin yüzünden ölüyorlardı Sinan.
Gülübük ya vurma bak, kurtarsana beni ya. Baksana bir şey söyle şuna ya.
Arkadaşlar bayağıdır konuşmuyorum. Çünkü çok odaklanmışım. Şimdi arkadaşlar şimdi bir yaşa girelim bakalım kimle dövüşeceğiz.
Yardım etsen
Evet, tamam.
Vallahi
Şu an neredeyse eşit aynen. Ama ben bayağı bir hızlandım.
Kuşları bir yardım etse, el atsa destek olsa ya.
O tam gelemedi şu an ben.
Vallahi biraz bu işlere bak.
O benim bir değil.
Ben bayağı bir neyse kazandık. Şimdi bir tane daha yapıyoruz. Oo, onlarla kitaplar biraz sıkıntı. Kim daha hızlı basarsak. Oo, ben şu bakıyorum şu an. Şu an ben yine
Ne olabilir? Nerede olabilir?
Ya isterseniz ben de yemeği yapıp götürürüm baba.
Yok yok, gerek yok kızım. Ben o tarafları
Oo, arkadaşlar çok hızlı basmam lazım ve kazandım. yedi K güç aldım. Çünkü onun toplam gücünü de aldım. Şimdi çok iyiyim. Çok güzel bir başladım. Biraz üf, hayır arkadaşlar. Bunda kaykay olduğu için beni çok iki yüz yirmi dört alıyor. O yüzden çok rahat bir şekilde beni geçti. Arkadaşlar çok rahat bir şekilde beni geçtiği için ben kaybettim. Çünkü o beni çok rahat bir şekilde. Bakın onda kaykay var. Oh. Gayet. O yüzden beni geçti. on üç K aldı ya. on üç K güzel bir para. Şimdi o zaman on dokuz K olsun. Bunu alayım.
Burada ne oluyorsa gidiyor.
Onda kaykay var.
Ve ben onun kim olduğunu biliyorum. Kim mi? Tabii ki Çaycı Ali Kemal.
Ali Kemal mi?
Tabii.
Söyleyecek.
Bu da durakta ne oluyorsa gidiyor bir bir anlatıyorlar.
Bastım. Hızlı olan şey var ama olduğu için çok bir şey. Arkadaşlar o beni bayağı bir hızlı şekilde geçiyor. O yüzden bayağı bir hızlı basıyorum ben de. Çok önünde. Arkadaşlar adam bayağı bir şey kazandı. yirmi bir K. yirmi bir K kazandı. yirmi bir K kazandı. Kılıç var ya ya. Kılıç yenebilecek. Yenebileceklerini bildiğim için bayağı para ihtiyacımız var. Abi sat. Şuradan para kazanamaz mıyız? Yok. Para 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 para. Kişiden. Tamam ya. Ne yapalım? Hadi hadi ya. Hadi ya. Hadi kazanayım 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 ya. Çok Çok oğlum bayağı bir şey kazanacak. Ya bak hadi. Bak kaç K kazanacak var ya. Adam hmm, adam yirmi K kazandı var ya ya. yirmi K diyorum, yirmi K. Kılıç değil ya. Kılıçla alan neyse şöyle yapın. Ben istemiyorum derim. Yok. Kovayı alana kadar şey yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü bayağı yapacaklar. Kova için tam seksen, yani seksen sekiz K biriktirmem lazım eminim. Çünkü bayağı fazla olacaktır. Arkadaşlar günlük kılıcı. Hop.
Korkma Miço, korkma. Beşiktaş'ın Avrupa maçı var. Doğrudur mu? E, yırtım o zaman ben şekli indirelim.
Arkadaşlar hemen şöyle
Dünya zeki
iki K Kılıcı alsak hemen ba tamam. Sonra ekran sonuna bakacağım. Oğlum bunlar çok iyi kazandırıyor ama. Elim çok ağrıdı artık. Yenilgi mi? Nasıl ya? Yenilgi mi? Yenilgi mi? Nasıl ya? Yenilgi mi gerçekten? Kovayla geliyorlar artık. Şu an. Bara takti, bara takti, bara bara, bara bara takti, bara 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 takti, bara takti, bara takti, bara takti, para para takti, para para takti, para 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 takti, para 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 takti, para takti, para para takti, para para takti, para takti, para para takti, para para takti, Para para takti para para takti para para takti para para takti para. Para. Hızlı bas. Şu hızlı basacağım. Hızlı basacağım. Hızlı. Her zaman adamlar çok hızlı. Arkadaşlar gerçekten adamlar biraz hızlı. Bayağı bir hızlılar. Şöyle çok güçlüler de. Şu kova da bayağı şey. Arkadaşlar ondan bayağı güçsüz kalıyorum adamların yanında. Çünkü arkadaşlar gelişiyorum. Gelişiyorum ama şunlardan kullansam iyi olur. Aynen. yirmi beş kanın hepsini bunları şu an kullanacağım. Şöyle hemen şöyle. Şöyle kullandım bakıyorum. Şu an çok bir fark değişmedi gibi bak. Çok fark değişmedi gibi geliyor. Bismillah. Baktığım zaman gücüm yirmi üç K. Öyle yirmi üç K gücüm var. Şu an. Ama şu an avantajım daha sağlam. Avantajım daha sağlam. Bak şu an avantajım var. Biraz daha avantajım var. Avantajım var. Bakın arkadaşlar avantajım. Var. Avantajım var, avantajım var, avantajım var, avantajım var. Oo, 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 yine, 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 yine. Yine, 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 yine.
Bakalım bakın arkadaşlar, şu an bayağı daha fazla. Şu an bir deneyeyim mi? Ama avantajım böyle biraz daha sağlam. Sağlam olabilir bak. Gerçekten şu an bir avantaj daha sağlam. Şu an bir avantajım biraz daha sağlam var. Bak. Sağlam var. Şöyle sağlam. Şöyle. Arkadaşlar bayağı K kazandı. Ama eskiden böyle bayağı bir kazanma şansım vardı. Hızlı duracağım arkadaşlar. elli beş K yapacağım. Yapacağım arkadaşlar. Yapacağım. Baya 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 geçeceğim. Şöyle yapacağım hatta, en büyük, buradaki en büyük olana kadar yapacağım. Büyük olanı açacağım. Bakın belki üç yüz kalır, bilmiyoruz. Ben konuştum ama kendi telefonumda, bu annemin telefonu. Kendi telefonum kırıldı. Arkadaşlar ses geldiği için özür dilerim hemen. Arkadaşlar sadece ses geldiği için özür dilerim sizden gerçekten. Bu benim ikinci videom olduğu için biraz heyecanlıyım. İlk defa videolar çekiyorum. Ama short videosu çekmiştim önceden. Arkadaşlar yani baya baya bir dakika oldu arkadaşlar. Hemen. Arkadaşlar biraz konuşamayacağım çünkü bayağı bir odaklandım. Arkadaşlar ama belli ben bu en büyüğü olamayacağım çünkü bayağı büyükler, oraya daha gelmem çok uzun sürer. O yüzden ben birazdan basacağım. Para mesela bayağı şey. Arkadaşlar.
Hadi hadi ya, biraz sağlan avantaj, avantaj sağlansın artık, hadi ya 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 ya, avantaj sağlansın, avantaj sağlansın, sağlansın, haydi haydi. Bakalım arkadaşlar, bakalım bakalım, sonra bakalım, bakalım, bakalım ya, bakalım ya, bakalım. Arkadaşlar ben de bunu aldım şimdi. Arkadaşlar yapıyoruz yine. Ama buradan size oyunda para hilesini de göstereyim. Şöyle basıp yapıyorsunuz. Basıp parayı koyuyorsunuz. Hemen paranız daha hızlı dolabiliyor. Bir kere basıp koyun. Çok iyi bir yöntem arkadaşlar. Ben bayağı bir kazandım o yöntem sayesinde. Arkadaşlar bayağı bir kazanabilirsiniz bu yöntem sayesinde. Şu çubuğa kadar dayanacağım ben yine çünkü yüz elli K bir şey yapacağım. yüz, iki yüz K bir şey yapmam lazım. iki yüz elli K para olması lazım. Bir katı tamam. Önümdeki, bir önümdeki değil mi? Bakalım. Allah var. Bakalım kazanacağız belki, bilmiyoruz. Şu an önde gibi. Değil mi? Aynen önde. iki K falan. Şimdi o bayağı bir K, K, K kazandı. Ya arkadaşlar kazanıyorlar. Ki baya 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 var. Baya var. Baya baya var var. İşler var var var. Baya kişiler var ya. Bunlar var yanına küçük birileri çıksa var ya baya kazanırım.
Bundan kimse yok, kimse yok, kimse kimse yok. Anlaşıldı mı? Of yok yok ya, neden yine yok? Neden yok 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 yok. Hmm, kadar oluyoruz. Hop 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 hop. Arkadaşlar şunu almaya paramız neredeyse yetiyor. Önce dışarıda şöyle adam kalsın hemen. Paramızı toplayalım hemen. on K yaptıktan sonra on bir K yapalım hemen. Hop. Şöyle arkadaşlar adam gitmesin, bir yarışma yapalım onunla bakın. Şöyle oradan bakayım. Aynen öyle burada. Şöyle gel bakayım. Şu an öndeyim, bakacağız. Uf, önde neden acaba ya? Önde. Sıkıntı yok, devam. Devam. kırk dokuz K mı? Nasıl ya? Bayağıdır. Kolası var. Kolası var. Çok şey. yüz kırk sekiz K, yüz kırk sekiz K. Yaparız arkadaşlar. Bazılarının kalası var. Kalası bayağı veriyor. Bakın sekiz yüz altmış dört veriyor. Boru herhalde bilmiyorum ya da şey. Ağırlık işte. Ama benim şunu doldurmam lazım. Çünkü arkadaşlar şu da çok lazım. O yüzden şunu doldurmam daha fazla güç.
Arkadaşlar ee, bugün çok yaptık. Bu videonun ikinci bölümünü isterseniz yaparım ama bugün videoyu sonlandırıyorum. Hadi.